Arkadaşlar herkeslere çok ama çok selamlar. yirmi bir yirmi yedi Aralık haftasının haftalık mesajıyla karşınızdayım. Onun için de sihirbaz tarotumu şöyle birazcık karıştırmaktayım. Siz yokken de gene karıştırdım. Şöyle hemen bir kart kendisine attı. O da kupa ası. Bu hafta bizi güzel şanslar, güzel fırsatlar, teklifler, barışlar beklemekte diye bir mesaj görmekteyim. Her şeyin hayırlısı tabii ki de. Bir yandan da çeşitli gene barışlar alabileceğimiz gibi bu hafta duygularımızın ve hislerimizin de çok ama çok artacağını söylemek istiyorum. Onlara da kulak verelim. Hislerimize de güvenelim ama bir yandan da uyarı olarak şunu söyleyeceğim. Çok ama çok fazla duygularımızın içinde kaybolmamaya özen gösterelim ki bazı detayları gözden kaçırmayalım diye. Şimdi hemen destemi seçiyorum. Kolektifin hayrına olmasına niyet alarak haftalık mesajlarımız nelermiş, neleri yapmalıyız, neleri yapmamalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, bunlara bakmak istiyorum. Destemi kestikten sonra hemen şöyle destenin altındaki <laughs> açık koyuyordum. Mesajı aldıktan sonra da yap, yapma, engeller mesajlarını aldıktan sonra da birer tane kartta, birer tane karttan oluşacak üç desteği de gene hazırlayacağım. Bunları da böyle yerleştireyim. Bu arada eğer etraftan biraz e, gürültü gelirse kusura bakmayın, biliyorsunuz durumu. Şimdi kartlarımı seçtikten sonra hemen geçeyim söylemek istediklerime. Lütfen kanalımı takibe almayı, zil butonuna tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca istediğiniz açılım çeşitleri olursa lütfen onları da belirtiniz. Ve geçiyorum sosyal mesajlarıma. Lütfen kapılarınızın önüne, bahçelerinize, mahallenin sakin köşelerine, sokak hayvanları için bir kap su bir kap mama koymayı unutmayınız. Ayrıca hem etrafınızdaki insanları da buna teşvik ediniz, hem de lütfen e, eğer mümkünse tabii ki de geçici de olsa sokak hayvanlarına ev sahipliği yapmaya özen gösteriniz. Gerekirse evde, bahçede, balkonda, garajda, dükkanda hani onların barınabileceği, onların e, sığınabileceği alanlar oluşturabilirsiniz. Ve bu işlemleri yaparken de, bu eylemleri yaparken de lütfen mümkünse de çocukları da etrafınızda bulundurmaya ekstradan özen gösterin ki çocuklar da hayvanlardan korkmak, tiksinmek, nefret etmek, onlara zarar vermek yerine onları sevmeyi, onlara sahip çıkmayı, onlarla ilgilenmeyi öğrenmiş olurlar. Kısacası insan olmuş olurlar diyorum arkadaşlar. Şimdi diğer mesajıma geçmeden önce unutmuşum. E, destelerimin üzerine hemen şişelerimi koymak istiyorum. Birinci desteğe bu altın sarısını koyacağım. İkincisine bu pembe şişeyi koyacağım. Üçüncüsüne ise de bu yeşil şişeyi koyacağım.
Siz destelerden birini seçerken de ben de diğer sosyal mesajıma geçeyim. Lütfen siz de gün içinde yarım litre, bir litre, bir bardak, iki bardak da olsa fazladan su içmeye özen gösteriniz. Ayrıca içeceğiniz suya dualarınızı, niyetlerinizi, mesajlarınızı okuyup üfleyebilir ve sonrasında bu suyu içtiğinizde Allah'ın izniyle dualarınızın, niyetlerinizin e, mesajlarını, enerjilerini de kendi vücudunuza almış olursunuz ve de arkadaşlar hem fiziksel hem de ruhsal olarak suyun hem arındırıcı hem de şifalandırıcı etkilerinden de faydalanmış olursunuz diyorum. Ben de şimdi suyumu da içmeden önce haftalık olarak bize destek olsun diye hem şöyle baş meleklerden bir tane mesaj almak istiyorum. Destemi şöyle keseyim. Ve de destenin altındaki mesajı almak istiyorum. Bir yandan da dönüşüm tarotundan bir tane kart seçmek istiyorum ki bu şekilde arkadaşlar. Fark ettiğiniz üzere şöyle ufaktan bir videoyu durdurdum ve de e, ekranın daha rahat olacağını düşündüğüm şekilde e, ayarlamak istedim. Sanırım böyle kartları daha rahat görmektesiniz. Şimdi şöyle dönüşüm tarotundan da bir tane kart almak istiyorum ki bu hafta dönüşmesi gereken, değişmesi gereken veya hangi konuya daha çok dikkat etmemize yine yönelik olarak kendi içimizde bize faydalı olsun diye de bir tane mesaj almak istiyorum buradan. Şimdi suyumu içeceğim ve de hemen açılıma başlayacağım. Evet. Öncelikle yap mesajlarına bakalım. Çok ilginç. Yap mesajlarında size şöyle yakınlaştırayım. Öncelikle bir yıkılan kulemiz geldi. Kılıç altılısı geldi. Ve de değnek kraliçesi geldi. Burada sanki bizim hayatımıza dışarıdan müdahale edilmiş, bir yandan artık bunların açığa çıkacağını söylemek istiyorum. Bir yandan da bir şeylerin biz istesek de istemesek de değişim enerjisine, değişim rüzgarıyla beraber bizim hayatımıza geleceğini söylemek istiyorum. Hayatımızda bir şeyler gidiyor veya bir şeylerden biz ilk başta gönülsüz bile olsak uzaklaşmaktayız. Bunu şöyle de yorumlamak istiyorum. E, bu hafta bize düşmanlık ettiğini hissettiğimiz insanlar varsa veya bizi mutsuz hisseden, hissettiren, olumsuz hissettiren, bize negatif enerji gönderen veya hani bulunduğumuz ortamda böyle bir türlü yıldızımızın uyuşmadığı insanlar varsa bu insanlarla aramıza bir kere mesafe koyacak olabiliriz. Bunu söyleyeyim. Bir yandan da burada Aslında bir şey daha görmekteyim. Sanki bizim hayatımızda bir şekilde engel olmak amacıyla e, kötülükler yapan böyle üçüncü şahıslardan da uzaklaşılacağını söylemek istiyorum. Hani bir değişim, bir yakın bizi şaşırtacak olaylar olacak. Hem kule hem kılıç altılısı hem de değnek kraliçesi bir arada geldi ve yap kısmında geldi. E, bu çok çok ilginç bir durum. Burada bir şeylerin açığa çıkacağını söylemek istiyorum. Bu ilk başta bizi mutsuz edebilir. Tekrar ediyorum kendimi şu an ama biraz şaşırtacak olabilir. Fakat buradaki değişimin iyi olacağını görmekteyim. Burada aslında yıkılan kuleyle artık bitirmemiz gereken şeyleri temelli olarak bitirmemiz gerektiğini ve bunun üzerine yenisini veya daha da iyisini inşa etmemiz gerektiğine yönelik bir mesajı almaktayım. Burada değnek kraliçesini olumlu olarak kendimize yönelik olarak şu şekilde yorumlayacağım. Yetenekli, becerikli, kendine güveni yüksek, kabiliyetli, çalışkan, hırslı olması sebebiyle de yeri geldiğinde uzaklaşabilecek ve yeri geldiğinde bir şeyleri inşa edebilecek gücü kendimize kendimizde bulacağız bu hafta. Yani değnek kraliçesinin enerjisi, o yaratıcı, o yapıcı, o ateş enerjisiyle beraber kendi hayatımızı daha da çok düzene koyacağımızı görmekteyim. Ama yıkımlar olabileceğini unutmayın burada lütfen. Destenin altına baktığımda ise da mahkeme kartı geldi. Burada özellikle ayrılıklarla ilgili olarak veya adli durumlarla ilgili olarak beklediğimiz haberleri alabiliriz. Veya artık resmi olarak bir şeyleri bitirme enerjisine geçecek olabiliriz. Tam olarak hem kafada hem gönülde hem gözümüzde hani bir şeyler bitmiş, birileri düşmüş, artık bir şeylerin bitişi için start verilmiş. Çünkü mahkeme yani muhakeme kartı bu dönemde yani bu haftada da olayları iyi düşüneceğimizi, e, derinlemesine düşüneceğimizi ve derinlemesine de zaten düşünmemiz gerektiğini bize söylemekte. Özellikle adli konularla ilgili olarak bakın burada şunu da söyleyeyim. Sizin hayatınızda da olabilir, başkalarının hayatında da olabilir. Ee, bir evlilik gibi durumlar söz konusuysa da ama bir şekilde bu evliliği yapan taraflarda art niyetli insanlar varsa da e, bu kurumların da yani bu oluşturdukları evlilik kurumlarının da sonlanacağını görmekteyim. Siz bunları uzaktan seyredecek de olabilirsiniz. Hiçbir şekilde olaylara müdahale etmeyin. Şimdilik gördüğüm kadarıyla bunları söylemek istiyorum. Çünkü burada olaylar artık açığa çıkmakta ve mahkeme kartıyla da zaten bir şeylerin bitişi yaşanmakta. Bu bize aynı zamanda bir aydınlanma sürecini de getirmekte. Böyle hissediyorum. Çünkü bir şeyleri bir şeylerde aydınlanacağız ki kafamızda bir şeyleri tam olarak yerine oturtacağız ki rahat bir şekilde yeri geldiğinde biz uzaklaşalım. Yeri geldiğinde enerjilerimizi paylaştığımız insanların hayatında bu durumlar söz konusu olsun, gerçekleşsin. Şimdi yapma mesajına geldiğimde ise de ya gerçekten de öyle. İki tane de yedili geldi.
Yapma kartında bakın kılıç yedilisi geldi. Siz zaten olaylara uzaktan bakın, müdahale olmayın dedim. Ve hani burada e, yangına körükle giden enerjilere geçmemenizde sizin de sizin için de fayda var. Bakın kılıç yedilisi yapma kartında. Tılsım dokuzlusu kendini yalnızlaştırma, uzaklaştırma, sadece kendine dönme enerjisi değil, size ihtiyaç duyan insanlara yardımcı olma ve bir yandan da kupa yedilisi. Bakın kafa karışıklığı enerji, enerjilerinden e, uzak durun ve kendi enerjilerinizi de toplayın aslında. Burada böyle bir mesaj da var. Enerjilerinizi farklı farklı insanlara da e, vermemeniz gerekmekte. Hani çok da kendi enerjinizi dağıtmamanız gerekmekte. Çünkü sonrasında bir şeyleri inşa ederken, kendi hayatınızda bazı düzenlemeleri yaparken kendi iç enerjinize ihtiyaç duyacaksınız. O yüzden de bunları insanlarla paylaşmayın. Burada tabii ki de yine insanlardan uzaklaşmayın mesajını söylemek istiyorum. Fakat e, enerji paylaşmayla kendisini tamamen insanlardan çekme durumu bir değil. Şunu da söyleyeceğim. Yine bu dönemlerde harcamalarımıza da ekstradan dikkat edelim. Çünkü burada bir e, hırsızlık kartı da geldi. Kendi kafa karışıklığı enerjilerimizden e, faydalanmak isteyip de şuradaki yıkımı bizi şaşırtacak durumu yaşarsak, özellikle adli konularla ilgili olarak parasal olarak bizi kandırmaya, bizi dolandırmaya veya hani bizim e, hakkımız olanı almaya çalışacak olan insanlar olabilir. Şu kafa karışıklığı enerjisinden kurtulup keskin zeka, keskin bakış açısı durumlarına geçmemiz gerekmektedir ki kandırılmayalım bir yandan da. Buna da dikkat edelim diyorum. Engeller mesajlarına geldiğimde ise de kupa dörtlüsü, hani biraz o para dokuzlusundaki gibi kendimizi çekmeyelim dedim ya. İşte kendimizi soyutlama enerjimiz aslında bize olumsuz olarak gelmekte ve bize sunulacak şansları görememekteyiz. Bu engelleri kendi kendimize koymayalım. Bir yandan da tılsım sekizlisi ve tılsım elçilisi de engeller kartında geldi. Şimdi burada parasal konularla ilgili olarak bir tık, bir tık sıkıntılar yaşayabileceğimizi görmekteyim öncelikli olarak. Engel olarak e, yapmış olduğumuz fazla harcamaları, eğer hani buradaki yapma kartındaki o harcamaları fazladan yapacak olursak sonrasında sıkıntı çekeriz. Bazı şeylerde karşımıza bunlar engel olur. Bazı fırsatları değerlendirirken de e, parasal sıkıntılardan dolayı bu fırsatlardan e, kendimizi uzaklaştırmak zorunda kalabiliriz bu hafta. O yüzden özellikle harcamalarımıza zaten sene sonu ekstradan dikkat edelim. Bir yandan da e, kandırma, kandırılma enerjilerinden de uzak durmaya özen gösterelim. Ve de bize sunulacak her şeyin bir fırsatmış gibi olduğunu görmeyelim. Özellikle maddi konularda bir bizden beklenti içine girecek olan insanlar olabilir ama bunlar bizim karşımızda engel olarak gözükmekte. Hani bizden bir şeyler almaya çalışan insanlar olabilir. Kendilerini bizden hem bir yandan uzak tutmaya çalışıp hem de bizden faydalanmaya çalışan insanlar olabilir. Bunlara karşı dikkatli olalım diyorum.
Genel olarak enerjilere baktığımda bu hafta böyle e, adli konularda da ekstradan dikkatli olalım. Burada e, karşımızdaki insanların da iş durumuyla ilgili olarak hani benim zaten e, başka bir insana bakacak yeterli olacak veya nafaka ödeyecek gücüm yok diyebilirler. Bu tarz böyle e, adli süreçleri ya daha doğrusu hukukla ilgili olan kısımdaki insanları kandırmaya yönelik eylemlere geçmeye çalışırlarsa da bunlara karşı da ekstradan dikkatli olalım diyorum. Hani bir şeyleri kanıtlayacak elimizin altında her zaman bir şeyler mevcut olsun, kanıtlayabileceğimiz tezlere, daha doğrusu durumlara sahip olalım. Bizim için daha iyidir. Özellikle adli süreçlerde bu bizim faydamıza olacaktır diyorum. Şimdi burada bazı konulardaki tecrübesizliğimiz de bize engel olarak gözükmekte. Tılsım sekizlisinde olduğu gibi. Hani biz acemi kalırsak hani hem kandırılma enerjisine geçmekteyiz hem de karşımıza e, bu enerjiler, bu insanlar bizi sadece kandırmakla kalmıyor, bize engel de olmaya çalışıyor. O yüzden ekstradan uyanık olalım. Buradaki mahkeme süreci de aynı zamanda bir yandan e, direkt adli olaylar olmasa da bile ruhsal olarak da uyanışı sembolize etmekte. Kendi hayatımızda bize bu tarz böyle negatif enerjileri veren, yeri geldiğinde enerji vampirliği yapan, yeri geldiğinde bizden sürekli fiziksel veya ruhsal bir şekilde bizden faydalanmaya çalışan insanlarla ilgili olarak da bir uyanış sürecine gireceğimizi görmekteyim. Aslında şöyle hissettim. iki bin yirmi artık biterken Allah'ın izniyle sanki bizim hayatımızda da hani iki bin yirmideki sıkıntılar gibi bize sıkıntı veren insanları da artık ufak ufak geride bırakabileceğimiz ve bunun uyanışına geçebileceğimiz bir süreçte olduğumuzu görmekteyim Dolunay arifesinde. Aralığın otuzunda yanlış hatırlamıyorsam da Dolunay var. Kısmetse onun için de bir açılım yapmak istiyorum ben de zaten. Burada uyanıştayız. E, o yüzden de bu süreçler sıkıntılı geçebilir. Buradaki yıkın, yıkılma enerjilerine geçecek olabiliriz. Dikkatli olalım. Bir yandan bakın burada hem değnek kraliçesi üçüncü şahıslardan bahsediyorum. Hem de burada kulede e, duran kadın figüründen yola çıkarak dışarıdan müdahaleyle bizim hayatımıza olumsuz bir şekilde kontrol etmeye veya olumsuz etkilemeye çalışan insanlarla ilgili olarak da bunların da durumlarının açığa çıkacağını söylemek istiyorum. Bu anlamda içimiz rahat olsun, artık her şey ayyuka çıkıyor Allah'ın izniyle. Ve geçiyorum şimdi buradaki mesajlarıma. Hemen ilk kartımla başlamak istiyorum. Dünya kartı geldi. Bakın dünya kartı da zaten bir sayfayı kapatma ve yeni bir sayfayı da açmayı temsil eder. Hayatımızdaki hani kendi iplerimizi kendi elimize almayı temsil eder. Hayatımızın kontrolünü eline almayı ve de Bu olumsuzlukların geride kalıp bizim için artık güzel başlangıçların, güzel yarınların olduğunu ve buna yönelik olarak da umuda sahip olduğumuzda temsil eden çok güzel bir kart geldi. Eğer bu kartı seçtiyseniz, ekstra buraya gözünüz takıldıysa buradaki bu değişimi ve özgürleşmeyi siz direkt yaşayacaksınız çok daha rahat bir şekilde. Yeniye adım atarken, yeri geldiğinde uzaklaşırken de bir şeylerden veya birilerinden korkmayın arkadaşlar. Bize yaramayan enerjilere iki bin yirmide olduğu gibi inşallah tamamen geride bırakmaya özen gösterelim. Ve şimdi geçiyorum ikinci desteme. Tılsım ikilisi geldi. Bakın sizde hala kafa karışıklığı enerjileri kendisini göstermekte. Ne yapsam ne etsem diye tam olarak emin olamadığınız durumlar söz konusu. Bir şeyleri dengelemeye çalışıyorsunuz ama özellikle yukarıdaki bahsettiğim konularla da ilgili olabilir bu durum. Parasal konularda dengelemeye çalışıyorsunuz kendinizi. Size ekstradan şunu söylemek istiyorum. Hiç beklemediğiniz ekstra harcamalar gündeme gelecek olabilir. Bu harcamaların gündeme gelmesi söz konusu olduğu için de lütfen e, paranızın tamamını hani e, kusura bakmayın kaba tabir olmasın ama çarçur etmemeye özen gösterin. Her zaman kenaraya elinizden geldiğince ama az ama çok birikim koymaya özen gösterin ki size sürpriz yapabilecek durumlarla karşılaştığınızda ekstradan sıkıntıya girmeyin. Bir dengesizlik hani e, dengesizlik yaşamayın kendi hayatınızda. Bunun için de parasal konulara ekstradan özen gösterin diyorum. Ve bu haftada da ayrıca sizi ekstradan meşgul edecek iki işe odaklanacak olabilirsiniz. Burada hem diğer insanlarla hem de e, bu konulara bağlı da olabilir, bağlı da olmayabilir, parasal konuları da içeriyor olabilir. Yani iki farklı konu veya iki farklı insanla uğraşma durumunuz ve bir şekilde arada dengeyi tutturmaya çalışmanız söz konusu. E, aklınızdaki insanlar veya onlarla yaşadığınız, bu kişilerle yaşadığınız durumla ilgili bir sorun, bir problem, bir şeyler açığa çıkacaktır. Bu tılsımların tekini oluştururken de bir yandan iş veya eğitim veya kariyerle ilgili olarak da e, bazı şeyler gündeme çıkacaktır. Bazı şeylerle ilgilenmeniz gerekiyordur. Yani iki farklı konu bu haftanızı özellikle e, gündemde olacak, meşgul edecek diye söylemek istiyorum sizlere de. Ve geçiyorum son desteğe, son karta. Bakın burada da Kupa Kraliçesi geldi. Siz bu hafta özellikle lütfen e, içgüdülerinize güvenin. Zaten duygusal olarak da bildiğiniz üzere ilk başta e, kupası kendisini göstermişti. Sizin eğer bu kartı direkt seçtiyseniz ekstradan e, rüyalarınızın, içgüdülerinizin, duygularınızın artacağını söylemek istiyorum ki bu dönemde e, bunlara da kulak verin. Aslında buradaki mahkeme ve uyanış ruhsal olarak çağrı, bu çağrıyı Ee, yaşarken hani bir yandan bir şeyler yıkılıyor çünkü bir yandan uyanışa geçiyorsunuz. Hislerinize güvenin, içinizden geçecek olan cevaplara güvenin. Burada aradığınız soruların cevaplarını bulacaksınız ve de insanlar hakkında oluş, yani sizde oluşan İntiba iyi midir, kötü müdür? Bu enerjilere de ekstradan dikkat edin istemekteyim. Bir yandan da buradaki kupa kraliçesi eğer siz değil de bir başka kişi ise işte hani size düşmanlık etmeye çalışan insanlardan birisi olabilir. İlla yengeç, akrep, balık burcu olması gerekmemekte. İlla su elementi olması gerekmemekte. Karanlık yönlerinden bahsedeyim. E, sessiz ama derinden giden, iz bırakmayan, e, intikam alma odaklı, her türlü şeyi yapabilecek menfi insanları karanlık yönüyle temsil etmekte. Hani böyle yılan gibi sinsi enerjileri temsil etmekte, arkadan iş çeviren enerjileri, kişileri temsil etmekte. Sizin özellikle böyle bu tarz sizin yüzünüze çok canım cicimmiş gibi, kendisini çok tatlıymış gibi gösterip arkasından da arkamdan da iş çeviriyor mu acaba diye şüpheleneceğiniz insanlar varsa bu kişilere ekstradan özen gösterin. Hani burada yapma kartında kılıç yedilisini enerjisine siz geçmeyin dedim ya, hani onlarla e, onlar gibi mücadele etmeyin, onların yolundan gitmeyin, onlara ayak uydurmayın. Bunun yerine bu tarz enerjilerde olan insanların arkada bıraktıklarıyla bu kişilerin kim olduğunu çok daha rahat yakalayacak ve bir sonuca ulaştıracak olabilirsiniz demek istiyorum. Bu anlamda sizin için burada Kupa Kraliçesi evet güzel bir anlam ifade etmekte ama başka insanları temsil ettiğinde de gene de bir adet e, dikkat e, çanlarını size söylemek istiyorum. Ha şöyledir. Çok güvendiğiniz bir insandır. Sizin şuradaki ruhsal uyanışınıza katkıda bulunacak bir insandır. O zaman da bu insanın söylediklerini de e, lütfen ama lütfen ekstradan dinlemeye özen gösterin. Hani annenizdir, ablanızdır, gerçekten sevdiğiniz ve değer verdiğiniz bir insandır. Bu insanın içinden geçenlere de güvenmeyi ihmal etmeyin diyorum. Şimdi değişim enerjilerine şöyle bir baktığımda değer kartı geldi. Değişen veya değişmesi gereken durum nedir diye baktığımda değer kartının gelmesi çok ama çok güzel oldu. Çünkü burada bir şeyler yıkılıyor dedim ya. İşte bu durum başka insanlara, başka insanlarla ilgili durumlarda kendisini göstermekte. Artık kendinizin değerli olduğunuzu hissedeceksiniz, bunun farkına varacaksınız ve de karşınızdaki insanlara gereğinden fazla değer verdiğinizi görecekseniz de bunun idrakına varacaksınız da ve de bu şekilde onlardan bu değeri çekeceksiniz. Bu mahkeme süreci bu durumla da ilgili olabilir. Hani ben bu insana bu kadar değer verdim, benim için bu kadar önemliydi ama artık aslında öyle değilmiş. Asıl değerli olan benmişim. Asıl ben kendime daha da çok değer göstermem gerekiyormuş. Kendi merkezime kendimi almam gerekiyormuş diyeceğiniz enerjilere sahipsiniz. Ama sakın ha sakın bir şekilde öfkeye kapılıp da, çünkü burada değnek kraliçesi de var, öfkeli, çabuk da öfkelenebilirler.
Tekrar ediyorum, onların ayarında, onların e, savaş teknikleriyle bu insanlarla savaşa veya herhangi bir mücadeleye girmeyin. Kısacası karma dediğimiz olay da var ya, siz kendinize o kötü enerjileri, o çamuru sıçratmamaya özen gösterin. Siz değerli insanlarsınız, bunu unutmayın. Kendi değerinizi hatırlamanız gerekmekte ve de karşınızdaki insana gereğinden fazla değer verdiyseniz artık bu değeri de ondan çektiğinizi söylemek istiyorum. Ve şimdi geliyorum baş meleğin mesajına. Aslında çok da mantıklı. Size de göstereyim. Baş melek Ariel'den zenginlik mesajı geldi. Maddi ihtiyaçların sezgilerini takip ettiğinde ve hayallerini gerçekleştirmek için çaba harcadığında karşılanır diyor. Parasal konularla ilgili sıkıntılar çıkmıştı. Ruhsal olarak, daha doğrusu hissel olarak hislerimizin arttığını söylemiştim. Burada yoksunluk çektiğimiz konu her neyse bu durumlarla ilgili olarak artık uyanışa geçtiğimizi ve artık daha da zenginleşeceğimizi görmekteyim. Bu aynı zamanda kendi değerimizle ilgili olabilir. Kendimize verdiğimiz değeri arttıracağımız için bu da bizi bir anlamda bir hayatımıza zenginlik enerjilerini çekmektedir. Siz kendiniz kıymetli olduğunuzu hiçbir zaman unutmayın. Tabii bunu egoyla da yapmayın. Her şey Allah'ın izniyle, bereketiyle kendi evinize, kendi yuvanıza akıyor. Bunları da unutmayın diyorum siz dinleyenlere. Ve de haftalık yorumumu burada sonlandırıyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım açıklayıcı olmuştur. Ben vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bir başka açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.